Bir aşkımız anısını anlatmamı istemiş. Bu arada iki tane anı var, ikinci benim. Biz bu ara Şile'deyken ipler vardı, o iplerin altında oduna benzeyen bir şey vardı. İpler onu tutuyor, onunla sallanıyorduk. Kuzenlerim var yanımda, annemler hızlı sallanacağız dedi. Kuzenimin adı Elma olsun, Elma ben bindik. Elma oturuyor sonra ben ve ayaktayız. Annemler öyle hızlı salladılar ki Elma düştü. Hem gülüyor hem ağlıyor. Elma'nın annesi gülerek, kızım niye sıkı tutunmuyorsun diyor. Diğer kuzenim de bindiğinizden beri bizi çekiyormuş, Elma'nın düşüşünü yakalamış. Elma'ya izletti videoyu ve hala o video arıyoruz. Neyse birinci ani bu kadardı. Aşklar ikinci anıya geçelim, bu ani benim. Bu arada şimdi kuzenlerim bize kalmaya gelmişti. Akşama kadar video izledik, yemek felene yedik. Tabi kuzenim yemedi. Neyse sonra akşam oldu. Annemler hadi yemek yiyin uykuya dedi. Yemek yedikten sonra biz uyumaya çalıştık ama uyuyamadık. En küçük kuzenim uyudu, biz ikimiz uyanıkız. Balonlarla çubuklarla felene oynamak istedik. Çubuklarla oynadıktan sonra balonla oynamaya başladık. Yatağa oturduk. Oynuyoruz tabi, neler olacağından haberimiz yok. Kuzenim balonu bana doğru attı. Tam yanıma gelmedi diye kafa vurdu ve ben de kafa vurmuştum aynı anda benim burnum kuzenimin alnına gelmiş, benim burnum çok acıyor. Acıdan yataktan düşecektik ama hala gülüyoruz. Neyse benim burnum bu kaç gün geçmedi. Kuzenimin alnı bir günde felene geçti. Onu hatırladığımda kuzenime burnumu kırmıştın hatırlıyor mu felene diyorum. Hep gülüyor S S C C S C S. Neyse bir tane daha anı anlatmak istiyorum. 2 demiştim ama. Yine kuzenim bize kalmaya geldi. Pazardan perşembeye kadar. Babam yarın sinemaya gideriz felene dedi. Tabi biz sevinçten çığlık attık. Sonra hep oyun felene oynadık, izleyeceğimiz filmin fragmanını felene baktık, çok heyecanlıydım. Hemen yarın olsun istiyorduk. Sonra hemen uyuduk ve yarın oldu babam. Bugün gidemeyiz. İşim cikti, yarın söz gideriz dedi. Sonra biz de yarın için kıyafet almaya çıktık dışarı, tabi sadece ben ve annem gittik. SSCSC küçük kuzenimin adı Çilek olsun, büyüğü de Makarna olsun. Şimdi Makarna ile kardeşime aynı şeyleri aldık. Çilek de bana da aynı şeyleri aldık ama sinemaya tek kardeşim gelmedi. Neyse sonra sinemaya gidiyor. Çok heyecanlıyız. Gittik bayağı patlamış mısır aldık. Büyük büyük üçüncü tane. Sinemaya girdik. Başlayana kadar bisiler yaptık. Başlayınca aha başlıyor felene dedik. Sonra aradan bir zaman geçti. Çilek hep konuşuyor. Sinemayı duyamıyoruz. Çilek sus artık felene dedik. Sonra hep aynısını yapıyor.
Sonra sustu ama şimdi de babama gidelim diyor. Ya sabir. Biz gitmek istemiyoruz. Çilek ısrarla gitmek istiyorum diyor. Biz de dedik ki biz gitmek istemiyoruz ama sonra babam da kızdı. Çileğe gelmeseydin o zaman felene diyor. Sonra film arası oldu. Koşarak lavaboya gittik. Sonra kucuk musluklar vardı, kuzenim çok sevdi onları. Neyse sonra yine filme gittik. Giderken oynadığı başka bir film gördük, ha felene dedik. Filmde yine aynısını yapıyor Çilek. Neyse sonra film bitti, bir de Çilek patlamış. Mısırı hiç yememiş sanki. O kadar çok patlamış mısır var. Yarın yerim dedi. Sonra bir iki gün oyun felene oynadık, dans ettik. Hatta dans vidini gösteriyorum. Dans etsene, bitecek Cem dedim. SSS. Neyse sonra biz çubuktan bir ev yapmak istedik. Hatta yaptık. Süsledik felene. Oyuncak felene koyduk. İçine resimde yaptık. Hatta gösteriyorum. Kuzişlerimin ismini kapattım. Neyse sonra hiç bozmayalım dedik. Çilek oyuncakları getiriyor, bu olur mu felene diyor. Ve sadece makarna ile biz giriyorduk. Çünkü çok küçüktü. Sonra annelerimizden örtü istedik. Evin üstüne örtmek için. Sonra örttük evin üstüne. Ama makarna Çileğe sen giremezsin, biz yaptık felene diyor. Ama Çilek bazen giriyor. Makarna Çileğe sen bizim yardımcımızsın diyor. S. Sonra yaptığımız resmi evin kapısının üstüne koyduk. Ve sonra oynadık felene. Akşam yemek yedikten sonra annemler yatağa felene dedi. Sonra biz yemek yedikten sonra makarnaya ben alarm kuralım yarın bisiler ekleriz erkenden dedim. Sonra bu uyuyacakken bakmak istedik. İzin aldık gittik. Biraz oynadıktan sonra uyumaya gittik. Tabi erken kalktık ama Çilek uyanıktı. Neyse sonra bisiler ekledik, oyun oynadık. Kahvaltı falan yaptık. Kahvaltıdan sonra yine gittik, yine oynadık. Sonra abur cubur yemeye gittik, acıkmıştık. Sonra biraz tel oynadık. Akşam yemek yedik. Uyku saati gelmişti. Sonra uyumaya çalıştım. Makarna uyudu ama ben hala uyuyamadım. Sonra uyudum ve yine uyandım saat gecenin bir yarısı, yani saate bakmadım ama saat 2 falandı sonra. Uyuyamadım, annemin yanına geçtim, annemle uyudum. Kalkınca makarnaya akşam neler olduğunu anlattım. Güldü, hatta güldük. SSS. Ama sonra makarna evi bozmak istedi. Yenisini yapacağım dedi. Ama ben istemedim. Tamam ama yarın bozacağım dedi, ben de tememe dedim. Ama bunu kahvaltıdan sonra söyledi. Belki kahvaltıdan sonra değildir de bilmiyorum. Uyandıktan sonra hemen demedi. Neyse sonra uyuduk. Perşembe oldu. Kahvaltı yaptık aslında. Cuma gideceklerdi ama perşembe gitmek zorunda kaldılar. Neyse askılarım. Bu ani videomuz bu kadardı, umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir anı videosunda görüşürüz.